Büyük Plan kanalından selamlar. Kırım Yarımadası'ndaki işgalini 11 yıldır sürdüren Moskov, bölgedeki Müslüman Kırım Tatar Türklerine yönelik asimilasyonu sürdürüyor. İşgalci Rus kontrolündeki sözde Kırım Metropoliti Tihon, Yarımada'da yaşayan Müslüman çiftlerin Hristiyanlığa geçirilmesi ve çocuklarının gerçek Ruslar olarak yetiştirilmesi için çalışmalarının yürütülmesini talep etti. Rusya, Kırım Yarımadası'ndaki Müslümanlara ve Türklere yönelik baskılarını ve saldırılarını sürdürüyor. Rus işgali altındaki Kırım'da, Kremlin yönetimi tarafından yürütülen asimilasyon girişimlerine bir yenisi daha eklendi. Yarımada'da yaşayan Müslümanlar bir kez daha hedef alındı. Rus Ortodoks Kilisesi'ne bağlı sözde Kırım Metropoliti Tihon, Müslüman evli çiftlerin Hristiyanlığa geçirilmesi ve çocuklarının gerçek Ruslar olarak yetiştirilmesi çağrısında bulundu. Kırım Haber Ajansı'nın elde ettiği belgeye göre, sözde Kırım ve Simferopol, Akmescit, Metropoliti Tihon'un imzasıyla, Kırım'daki Müslüman nüfusa yönelik Hristiyanlaştırma girişimleri başlatıldı. Belge, Rus işgali altındaki Kırım'da faaliyet gösteren tüm kamu ve özel kurumların yöneticilerine, ayrıca şehir ve ilçe idarecilerine hitaben kaleme alındı. Tihon, belgede gelecekte Rusya'yı savunması için yeni nesillerin oluşturulması ve yetiştirilmesi amacıyla Kırım'da doğum oranlarını artırmak için alınması gereken önlemleri sıralarken, Müslüman çiftlerin Hristiyanlığa geçmesi yönünde adımlar atılmasını da talep etti. Belgede yer alan 4. maddede ise şu ifadeler dikkat çekiyor: Müslüman inancına mensup evli çiftlerle, onlara saygı ve kardeşlik ruhu içinde, kutsal vaftiz ve evlilik ayinini kabul etmeleri yönünde sohbetler yapılmasını rica ederim. Çocukları artık Ortodoks Hristiyan olarak, kutsal Rusya'nın evlatlar şeklinde doğsun, atalarının topraklarını savunmaya hazır, vicdanı temiz ve kalbi açık gerçek Ruslar olsunlar.